Ee, sen ne diyorsun bu işe Hülya?
Anlamadım Cüneyt Bey.
Ya diyorum ki, nasıl oluyor bu işler? Gülsüm'ü diyorum, Gülsüm'ü. Sen tanıyor musun çocuğun babasını?
Ben nereden bileyim Cüneyt Bey?
E tabii. Nereden bileceksin? Kimin aklına gelir ki? İdil'e de yazık oldu ha, değil mi?
Evet, öyle oldu. Üzücü.
Ama seninle de hiç muhabbet edilmiyor ki Hülya'cığım.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Hülya bacı. Ferhat abimle Aslı Hanım yengeye üst baş bir şeyler hazırla.
Hayırdır?
Taş evde kalacaklar, lazım işte.
Vay vay vay. Ya bu Ferhat'ın rahatlığı da hiç kimsede yok ha. Oh. Bacısı burada bin fırıldak çeviriyor. Annesi İdil'i merdivenlerden atıyor. Abimiz yengeyle aşk meşk mevzularında. Oh. Ferhat gibi olacaksın bu hayatta ya.
Ee, abi sen bir gelir misin benimle?
Cüneyt, ben sana iki çile yün alayım. Beş numarada iki şiş. Nasılsa artık burada bizde oturuyorsun. Kazak, atkı filan örersin. Ne? Boş durma. Bir işe yara.
İyi fikirmiş aslında.
Tövbe estağfurullah ya. İdil nasıl?
Şimdi baktım anneciğim dalmış.
İdil nasıl?
Dayıcığım az önce baktım. Birazcık ağladı ama uyuyakaldı sonra. Vücudu da yorgun tabii.
İyi.
Namık, ne yaptın yeteri?
Bolu'ya gönderdim. O kadın bu evden içeriye adımını atmayacak, anlaşıldı mı? Konuşanı, yardım edeni duyarsam yakarım.
Baştan gelmesi hataydı zaten.
Tamam da anneciğim teyzem ne yapacak orada tek başına?
Ne yapacaksa yapacak. Kimse ilişmeyecek Vildan, anlaşıldı mı?
Tamam dayı.
İsabet olmuş vallahi.
Peki Gülsüm'ü ne yapacaksın Namık? O da bizde oturmaya devam edecek mi?
O da gidecek. Abidin evlenmeyi de unutsun.
Zaten o kadarına cesaret edemez artık. Yok nikahmış, yok bilmem neymiş. Saçma sapan.
Ferhat ne diyecek peki? Yani biri annesi, biri kız kardeşi.
Olması gereken bu Vildan. Ferhat ne diyecek umurumda bile değil. Herkes yerini bilecek. Diyecek bir şey vardıysa burada olacaktı. Nerede olduğunu bilen bile yok. Telefonu da kapalı.
Taş evdelermiş dayı. Aşk tazeliyorlarmış yengeyle. Dilsiz söyledi az önce. Üst baş giyecek bir şeyler istemişler.
Namık Bey.
Kusura bakmayın ne olur. Rahatsızlık verdim.
Doğru. Rahatsız ediyorsun. Yine ne var komiser?
Hakkında şikayet var Namık Emirhan. Benle geliyorsun.
Ne diyorsun? Ne şikayeti?
Savcılığa gittiğimizde açıklarlar. Buyurun.
Savcı Yiğit yine şov peşinde mi?
Dedim ya, savcılığa gittiğinde bizzat savcı bey açıklar. Buyurun.
Ben de seninle geleyim mi dayı?
Gerek yok Cüneyt.
Bir şey olursa ben buradayım, merak etme.
Savcım, Namık Emirhan'ı sorgu için getirdim.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Sonunda beni ayağına çağırdın. Yiğit savcım. Memnun musun hayatından? Buyur demediğine göre.
Evet, demedim. İfade verilirken savcı karşısında oturulmaz. Ayakta bekleyeceksin.
Nasıl yani? El pençe divan mı?
Saygıda kusur etmeyecek şekilde.
Makamına.
Evet.
Şu Ebru'yu öldürme meselesinde sen başka savcıya ifade verirken nasıl durdun? Göster bana, ben öyle durayım.
Onu da konuşacağız. Hepsini tek tek konuşacağız. Ama önce hakkındaki suç duyurusuyla başlayalım.
Öyle mi? Neymiş bana isnat edilen suç?
Hakkında şikayet var. Kaba kuvvetle iş yapıyorsun. Tehditle rakiplerinin elini eteğini işlerden çektiriyorsun. Haksız rekabet diyelim kısacası.
Bunlar bizim işlerin raconu sayın savcım. Sen bu işlerden pek anlamazsın.
Bana göre hava hoş. İçeride boş yer çok.
Ben de ensendeyim. İlmiyi boynuna geçirdim. Yakındır çekmem. Bu şikayeti işleme koyacağım. Bundan sonra rahat uyuyamayacaksın Namık Emirhan.
Bu kadar mı?
Sami Yalvaç'ı ihaleden çekilmesi için tehdit ettiğiniz...
Sami mi? O da kim?
Ah. Namık. Ne oldu hayatım? Neden çağırmışlar seni savcılığa?
Önemli bir şey değil. Savcı Yiğit kendince bir uyarı yapmak istemiş. Asıl sen nasıl oldun, iyi misin?
İyiyim. İyiyim, daha iyiyim.
Ferhat'ın kuyruğuna bastığı birileridir yine. Beyefendi ortalarda da yok. Ceremesini çekmek sana düşüyor tabii. Bu nasıl işse. Çağırın, neredeyse gelsin, kendi hesap versin.
Ben hallettim abla. Kimse bana zarar veremez. Ne savcısı, ne Ferhat'ı, ne de bir başkası. Yeterli Gülsüm'ün adını da bu evde bir daha duymak istemiyorum.
Ha, dayıcığım biraz sakin olsan.
Olay belli Vildan. Dört bir koldan sarıyorlar dayımın etrafını.
Ben şimdiye kadar herkese kucak açtım. Ama ihanetten başka bir şey görmedim. O yüzden herkes cezasını çekecek. Yaptığının bedelini ödeyecek.
Haklısın dayı.
Cüneyt, sen benimle bir gel. Biraz konuşalım.
Eh.
Dayı. Dayım ne olur bak sakin ol. Bana güven. Bak hastaneden yeni çıktın sen, bir şey olacak. Hepsini halledeceğiz.
Hepsi o aslan yüzünden. Beni bitirmek için. Ferhat'ı da yavaş yavaş safına çekmeye başladı.
Keseriz biletini.
O Aslı'yla başladı her şey. Aşkından gözü kör oldu. Öldür dedim. İşini bitir dedim, dinlemedi. Sen de eline yüzüne bulaştırdın.
Biz de yarım kalan işi tamamlarız dayı. Sen dert etme. Emret yeter.
Sağ kolum olmak istiyor musun?
Tabii dayı.
O zaman bana Aslı'nın kellesini getir.
Oldu bil.
Başkasına havale etme. Sen bitir işini. Bu sefer sakın boş dönme Cüneyt.
Sen hiç merak etme. Enselerindeyim zaten.
Çık.
Ferhat abimle Aslı Hanım yengeye üst baş bir şeyler hazırla.
Hayırdır?
Taş evde kalacaklar, lazım işte.
Bu sefer bitti işiniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.